Enerjinin boşaldığı ortaya çıktı. Bu bence olumlu bir şey İstanbul için. Çünkü tek seferde kırılsaydı gerçekten yedinin üzerinde yedi iki, yedi üçlük bir deprem üretme potansiyeli vardı.
Yani yıkıcı olurdu, daha da yıkıcı olurdu.
Bazı meslektaş daha yıkıcı olurdu pek tabii. Ancak burada fayın yaklaşık üçte birlik kısmı, AFAD'ın verilerine göre on beş kilometrelik kısmı dün kırıldı ana şok ve artçılarla ve buradan ciddi bir enerji boşalımı gerçekleşti. E şimdi geriye kalan üçte ikilik kısım e, kırıldığı takdirdeki bu kırılma ihtimali var. Tekrar söyleyecek olursak bin yedi yüz altmış altıda iki, iki seferde kırılmış zaten.
Hı hı.
E, yani yediye yakın, yani altı buçuk yedi arası olma ihtimalini ben daha yüksek görüyorum ama yedi civarı diyelim biz ona. E, bir deprem daha e, İstanbul'u bekliyor diyebiliriz. E, İstanbul e, tekil olarak değil, Marmara bütüncül olarak değerlendirilip depreme hazırlanmalıdır. Belki de özel bir plan çerçevesinde ele alınıp ciddi öncelik ve kaynak aktarımıyla vatandaşları da bu konuya dahil ederek öyle e, yerel yönetim, e, bakanlık çekişmelerini bir tarafa bırakarak, el ele vererek biz depremlerden asla ders çıkaran bir toplum olmamışız.
Hı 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 hı.
Yani Erzincan son bin yılda elli kez yıkılmış, aynı hataları tekrarlaya gelmişiz. Ondan sonra meydana gelen yirmi civarındaki yıkıcı yedinin üzerindeki depremde aynı hataları tekrarlıyoruz. E, kamu yapıları yıkılıyor ya, hastaneler yıkılıyor, okullar yıkılıyor, itfaiye binası yıkılıyor. Hastane yıkılmaz. Hastane konut tipi yapılara göre yönetmelik gereği en az yüzde elli daha dayanıklı, depreme dayanıklı, felaketlere dayanıklı, sele, savaş şartlarına dayanıklı inşa edilmek mecburiyetindedir. Buna rağmen e, oralar işte altı Şubat'ta da yıkıldı hastaneler, biliyorsunuz, kullanılamaz hale geldi.
Evet, evet.
Kamu, devlet yani böyle yaparsa vatandaşa ne deme hakkımız var? Vatandaş da devletine örnek alıyor. Yani iki yılda bir e, imar afları çıkararak, e, denetim görevini e, bir hakkın yapmayarak, imar planlarını ranta e, yönelik olarak yaparak, deprem olgusunu asla dikkate almadan yaparsanız, bizim e, inşaatçıların bir sözü vardır. E, deprem en acımasız kontrol mühendisidir derler. E, gelir, vurur, yıkar, e, bütün hatalarınızı tek tek gözünüze sokar e, ama işten geçmiştir.